Da hostes olarak bir meslek sahibi olmak istedim ama olmadı maalesef.
Doğayı sever misiniz?
Severim.
Doğallığı,
Doğallığı çok severim. Makyajı falan hiç sevmem. Burada mecbur kaldım, yaptım. Her zaman her şeyin doğalını seviyorum.
her yerde yaşamayı düşünür müsünüz?
Nerede?
Her yerde yaşamayı düşünür müsünüz?
Her yerde.
Evet.
Yaşamayı düşünür müsünüz?
Düşünürüm. Siz nerede kalıyorsunuz? Biz hemen sor.
Ben de, deniz olan her yerde kalırım.
Edirne'de.
Güzel.
Denizsiz yaşayamam.
Çok güzel.
Allah Allah.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Bir şey Bayağı bir cesaret istedim.
Açık mı?
Birisi için gelmek gerçekten çok zor.
Kutluyorum, evet.
Çok zor mu?
Çok zor. Benim için gelmesi de hani rahat oluyorsun da şurada oturmak inanın çok zor.
Çok zor. Bayanlar için gerçekten çok zor.
Ne diyorsunuz? Ay benim böyle yüreğim kıpır kıpır etti ve çok isterim.
Güzel güzel hanımlar. Ay buradan anneme, yeğenime selam gönderiyorum.
Kendileri karar verecek.
Yeğenim e, Esra Panati. Çok beğeniyor kendisini. Çok da yakışıklı bir yeğenim var. Öpücükler, selamlar gönderiyor.
Adı ne?
Murat. Murat'a bir öpücük yollarsan, selam yollarsan.
Muratçım ben de seni öpüyorum. Öpüyorum buradan. Murat'a da selam.
Hı hı.
Şimdi Nihal'le Ali Bey'in paravanını. Ne hissediyorsun?
Tabii ki az önce söylediğim Nihal Hanım için de geçerli.
Karavan koymuşlar bir de.
Ee, şu andan Nihal Hanım'a bir şey söylesem diğer adayların söylediğim geçersiz hale gelir.
Arada on yaş var.
Herkesin özelliklerini toplu değerlendirip tercihimi öyle yapmak istiyorum yani.
En mantıklısı, en mantıklısı.
Tabii ki tek, tek bir özelliğe bakarak da karar vermek doğru olmaz.
Aman Allah'tan saçları. Hazır mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Bugün neden?
Evet. E buyurun, zaten siz sohbet ettiniz.
Evet.
Utandı utandı.
Konuştuk zaten, dinledim görüşlerini.
Bir bakın Nihal Hanım'a ama.
Durumun, durumunu da izah etti. Daha detaylı